Hadi ziyade olsun. Kolay gelsin oğlum.
Sevda teyze hoş geldin.
Hoş bulduk Badegül ama sen geldin ben gidiyorum ya. Kusura bakmazsın değil mi?
Yok yok Sevda teyze, olur mu öyle şey?
İyi hadi bakalım. Hadi.
Sağ ol anacığım. Görüşürüz.
Hadi. Kolay gelsin.
Halim.
Heh.
İstersen sen de gidebilirsin. Yani belki işin gücün vardır. Biriyle buluşacaksan ben hiç engel olmayayım.
Sen bir şey mi demek istiyorsun Badegül? Açık konuş.
Dün buluşmaya gittiniz ya, onu diyorum ben. Sevgilin olduğunu bilmiyordum.
Ne sevgilisi ya? Sen benim sevgilim olduğunu nasıl düşünürsün?
Kol kola gördüm seni, sarışın bir kızla.
Benim sevgilim falan yok. Benim bu dünyada bir tek sevdiğim... Neyse ya. Ben niye anlatıyorum ki kendimi?
Sevgilin değilse neden kolundaydı o zaman?
Müşteri onlar. Babamların süt sattığı fabrikadan geliyorlar, İzmir'den. Anlaşma falan yapmışlar. Ya biz zaten senin gözünün önünde gittik buradan, görmedin mi? Daha önceden tanıyor olsam öyle mi olur?
Müşterinizin de ilk günden koluna girmesi bir enteresan tabii.
Ya Badegül ben ne yapayım? Ya lütfen Allah aşkına sen söyle, Allah adı veriyorum, ben ne yapayım? Hayatımda ilk defa başka bir kızla sokakta yürüdüm gece vakti. Kız geldi girdi koluma. Hava soğuk dedi. Ne yapayım, itim atayım mı kızı? Hala mı inanmıyorsun bana ya? Ben sana ne zaman yalan söyledim Badegül?
Tamam ya, kızma. Ben merak ettim de sordum. Hem ben nereden bileyim onların Seyfettin amcaların müşterisi olduğunu?
Tamam işte. Öğrenmiş oldun. Bir daha da hakkımda böyle şeyler düşünmezsen iyi olur.